Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Altınay Savunma şirketimiz ile devam edelim. Altınay Savunma şirketimiz tarafında ise teknik manada şirketimizin sürekli baskılandığını, iki bin yirmi dördün Haziran ayından bu yana bir beklentiye maalesef bir türlü giremediğimizi, bir beklentiye giremediğimiz için de şirket, yani niçin giremiyoruz? Çünkü şirket hep yükseliyor. doksan sekize gidiyor, yüz ikiye gidiyor, yüz altıya gidiyor, güzel ama aşamıyor. Beklentiye giremiyor olmamızın karşılığı bu yani. Bu noktalara gidip gidip geri çekilen bir Altınay Savunma var. Ve bu süreçte de baktığımızda her vurduğunda geri çekilen Altınay olduğu için de beklentiye giremiyoruz diyoruz. Yani şunu tekrar söylüyorum. Bu şirket yarın yine yükselebilir. doksanlara, doksan sekizlere, yüz ikiye, yüz altıya yine gidebilir. Ama önemli olan konu o noktayı aşıp aşamadığıdır. Geçip geçemediğidir. Eğer üstünde istikrar sağlıyorsa kabul. O zaman bir değişim başlar. Peki gelin hep beraber inceleyelim. Haziran ayından beri aşabildik mi? Hayır. Tahtanın üstünde özel bir baskı var mı? Var. Bak tahta geliyor, geri çekiyor. Bir kez daha deniyor, yine geri çekiyor. Tekrar bir deneme, geri çekilme. Tekrar bir deneme, geri çekilme. Biraz mücadele başarısız, yine geri çekilme. Tekrar, tekrar ve tekrar. Sürekli aynı konu. Yok, bu noktanın üstünde istikrar göremiyoruz. E ne diyoruz biz de? Bu noktanın üstünde istikrar göremediğimiz müddetçe doksan sekizin altı kalan, yüz altı üstü fiyatlayamayan bir Altınay Savunma göremediğimiz müddetçe tahtadaki baskı sürebilir. Bu da hedef bir seksen üç seksen yedi, hedef iki yetmiş üç yetmiş beş, hedef üç altmış sekiz yetmiş diye değerlendirebileceğimiz düşüş yönlü eğilimlerin devamlılığı anlamına gelebilir diye aktarmıştım sizlere. Hala görüşümüzü koruyoruz. Değişiklik yoktur bilginize. İşte hedef bir geldi, hedef bir patladı. Şimdi hedef bir patladığı için hedef ikiye doğru ilerliyoruz. yetmiş üç yetmiş beş. Eğer hedef iki patlarsa hedef üç. Yok sevgili dostlar, maalesef böyle bir süreç.
Böyle durup dönüp duruyor. üç tane destek var aşağıda. altmış sekize kadar potansiyeli de mevcut gözüküyor. Oradan sonra orası kırılmasa yine dönüyor. Bak buraya kadar indi mesela yetmiş üçe. Yine döndü gitti yüz üçe. Aşamada yine geri çekiliyor işte. Böyle bir süreç. Böyle bir alsata döndü Altınay. Trendi yok. Bilginize değişmediği için de böyle bekletmeye devam edecek. Tekrar söylüyorum. Yine yarın mesela örnek vererek anlatıyorum. Para girer, işte yarın yine gider doksan sekize ulaşmış, yüze ulaşmış görürsün. Ama değişimi ancak bu noktanın üstünde istikrar sağlarsa göreceğiz. Yani gelip baktığımızda bunların aşmış, geçmiş, bu kanalın böyle altında kalmayan, tam tersine üstüne atmış, geçmiş, burada fiyatlayan bir Altınay görmen lazım ki değişimin başladığını anlayabilin. Yani benim söylemeden gerekmiyor. Yani siz anlayacaksınız bir şeyler değişecek. Bu söylüyoruz. Hala böyle bir şey yok ama bilginize. Ve Papilon Savunma ile devam edelim. Papilon Savunma şirketimiz tarafında ise görmüş olduğunuz gibi trade odaklı ilerlemeye devam ediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Sürekli olarak dokuz sekiz yüz on sekize iniyoruz. Bu süreçten beri, çünkü ben size bunu Eylül'den beri anlatıyorum. Ne dedim? En az üç ay bekleyin. En az üç ay bir şey olmayacak bu şirkette bak. En az üç ayı gözden çıkartın diye aktarmıştım. Şu ana kadarki süreçte değil doksan gün, yüz otuz beş gün oldu. Hala da görüşüm aynı. Hala da bir şey değişmedi. Yani size zaman kaybettirecek en büyük sorun bu. Yani illa şirketin düşmesi, yani yatırımcı hep şöyle negatifliği düşünüyor. Şirket düşmeye devam edecek. Hayır. Negatiflik yalnızca bir şirketin düşmesi demek değildir. Zaman kaybettirir. Yani bugünkü dönemde yüksek faiz ortamında, yüksek enflasyon ortamında en büyük kayıp zaten paranın değer kaybetmesi. Yani kayıptan daha büyük sıkıntı. Niye? Çünkü her bir ay yüzde dört değer kaybı. üç ay beklerseniz diye anlattım size. yüzde on iki paranız daha gitti. Bak şu anda şirket beşinci aya doğru ilerliyor. Mevcut beşinci ayda tamamlarsa eğer paranızın değer kaybı yaklaşık olarak yüzde yirmiye ulaşacak. Bunu söylemeye çalışıyorum. yüzde yirmilik değer kaybı. Para gitti. Para başka bir noktada olsaydı şimdi yüzde yirmi büyümüş olacaktı. Ha biz hep şöyle düşünüyoruz. Senet düşecek. Negatif. Hayır işte görüyorsun. Görmediğin halde para gidiyor aslında. En büyük kayıp zaman. Terste kaldığın zaman düşüşten çok değer. Şirketin düşmesi şart değil ki. Yani şirketi ben bugün on üç lirada fiyatına şimdi papeli aldım. on iki yetmişten aldım. on iki yetmişten beri hiç düşmedi şirket. Öyle duruyor on üç, on üç, on gidip geliyor. on iki yetmişten döndü. on üçe gitti, on üç otuza gitti. Tamam. Ama üç aydan beri aynı fiyatta. Paramın hiçbir değeri kalmadı yine. Yani niye, ne oldu? Çünkü üç ay boyunca param yine yüzde on iki eridi benim. Yani gitmesi, yani on dört, on beş lira olmasının bir anlamı kalmıyor. Para zaten anca gidiyor. Anca eriyişini kapatacak. Böyle bir sıkıntı. Hani bunu söylemeye çalışıyorum. O yüzden zaman kaybettirir diye anlattım. Şimdiden kendinizi hazırlayın. Bilginiz olsun. En az üç ay. beş ay oldu. Değişikliğe gitmiyorum. Hala bu süreç devam edecek gibi gözüküyor. Bu bir. Önce görüşümün devam ettiğini, iki bin yirmi beşte de bunun hala bir müddet daha süreceğini ifade edeyim.
Geçiyorum ikinci konuya. İkinci görüşümüz neydi? Bu şirket trade odaklı bir şirket demiştik. Yani altta dokuz sekiz yüz, on sekiz yüz, üstte on altı on yedi. Mantık bu. Alttan al, yukarıdan ver. Yeşil, kırmızı, A kanalı, B kanalı. Böyle bir oyun sürecek. Bilginize diye anlattık. Bu oyun hala değişmedi. Fiyatlar değişmedi. Bu iki. Değişikliğe gitmiyorum. Hala trade odaklı. Alttaki destek, üstteki fiyat bellidir. Burada hala oyun devam böyle edebilir. Bakmışsın yarın para girmiş, yarın para çıkmış, yarın ona düşmüş, ondan dönmüş, on altıya gitmiş. Olabilir. üç. Ne zaman değişecek peki? Bu süreçten ancak daha kötü olması için dokuz sekiz yüzün altına inmesi, onların üstünde fiyatlayamaması lazım ki çok daha kötü olsun, daha da düşüşler sürsün. Bu süreç daha da negatife dönerek güçlü şekilde devam etsin aşağı doğru diyelim. Tam tersi ne zaman değişecek yukarı yönlü, ne zaman pozitife döner? O zaman da on yedi lazım. on yedi üstünü de on gün kapatması lazım. İstikrarlı. Ondan sonra pozitife döner. Tamam deriz, başlıyoruz. Hareketlerin önü yönü yukarı yönü açıldı. Papi yıktığını inşa edecek deriz. Ama bunlar olmuyorsa böyle devam edeceğiz. Haberiniz olsun yani. Çok özel bir şey hala yok. Görüşlerimiz Eylül'den beri aynı. Değişikliğe gitmiyorum bilginize. Ve Otokar ile devam edelim. Teknik manada Otokar şirketimiz tarafında yatay kanal destek bölgesine bir kez daha gelindiğini, uzun vadeli burasının majör kritik bölge olduğunu, asla bu fiyatların altına daha fazla inmemesi gerektiğini vurguluyoruz. Bakın Tofaş, Ford, Türk Traktör, Doğuş Otomotiv gibi şirketler ve Türk Traktör, işte bakın Otokar'la birlikte sürekli Koç'un iştiraklerini de biliyorsunuz ki anlatıyoruz. Herkes kritik bölgelerde. Yani bu Otokar'a özel bir durum değil. Herkes uzun vadeli majör bölgelerine geri çekildi. Bak daha endeks düşmedi bile. Yani daha endeks dokuz bin sekiz yüzlerde şu anda da hala on bin iki yüzden yalnızca dört yüz puan uzaklaştık. Daha hiçbir şey daha olmadı endekste. Daha bir negatiflik bile yok. Ken sektöre bakın. Bu hiç hoş gözükmüyor. Önce bunu kesinlikle söyleyeyim sektör için. Şimdi diğer taraftan baktığımızda Otokar kritik bölgede ve asla üç yüz doksan beşli seviyelerin altına inmemesi gerektiğini söylüyoruz. Eğer baktık gördük üç yüz doksan yedi fiyatlamasının altı kalan, dört yüz yirmi yedilerin üstü kapatamayan bir Otokar gördük. Her zaman döndüğümüz noktadan dönemiyoruz diye aktaracağız. Bu ne anlama geliyor? Geldi döndü bir, aldın döndü iki, tekrar aldın döndü üç, aldın döndü dört, aldın döndü beş, aldın dönmedi, sıkıntı işte. Çünkü buradan bir buçuk iki yıldan beri hep dönüyor şirket, düşünsenize. Hep döndüğün yerden dönemezsen ne olur? Sıkıntı. Ondan sonra başlar şirket alttaki hedeflere doğru ilerlemeye. A, artı bölgeden çıkarız. Eksi kanal bölgesine geçeriz. Eksi kanal bölgesine geçersek de tahtanın aşağısı boşalır. Yani fiyatlar, destekler boşalacağı için tutacak bir şey kalmayacak bize. Ondan sonra üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş sekiz say sonra hedef bir. Orası mı kırıldı? üç yüz altmış üç hedef iki. Ondan sonra üç yüz otuz hedef üç. Ondan sonra üç yüz on beş hedef dört. Böyle bir sürece gireriz. Bu sefer daha da alttaki fiyatlara doğru bir eğilimin önünü açmaya başlarız diye anlatırız. Hani böyle bir sorun ortaya çıkar. Bunu aktarmaya çalışıyoruz bilginize.
O yüzden asla bu fiyatlar aşağı kırılmasın. Tamam, bu fiyatlar cazip ama daha da aşağıda fiyatlar cazip var yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani burası stop noktası aynı zamanda olabilir diye değerlendirilebilir. Bilginize Otokar içinde görüntü bu şekilde. Hala kritik bölgede şirketler gezinmeye devam ediyorlar. R S I tekrar otuzların altına geldi. Burası artık bu şirketler için tekrar tepki, dönüş, toparlanma noktasıdır bilginize. Buradan talepler geldiği anda üç yüz doksan yedi fiyatının ya da üç yüz doksan beş stoplu da izleyebilirsiniz. Bunun altına inmediğimiz anda telafiler, toparlanmalar yukarı yönlü gelecektir ve şirketin tekrar önü yönü dört yüz doksan yedi beş yüz beş aralığına, onu aşarsak yukarı yönlü hedefte doğru tekrar eğilimini sürdürecektir bilginize diye ifade edebiliriz. Olay bu şekilde. Ve Aselsan'ımızla devam edelim. Teknik manada Aselsan'ımız tarafında ise hedef değerlere gelindiğini sizlere anlatmıştım. iki bin yirmi dördün Şubat'ından beri sizlerle birlikte altmış dört üç yüz altmış yedi üç yüzü kırması lazım. Kırmadığı müddetçe bir beklentiye girmeyin diye ifade ettik. Ta ki Ekim-Kasım dönemine kadar. Kasım dönemi itibariyle değişim başladığını, artık yeni bir sayfa kendine açtığını, üç hedefimiz var. yetmiş bir üç yüz yetmiş iki, yetmiş dört üç yüz yetmiş beş, yetmiş dokuz üç yüz seksen olmak üzere üç hedef ile artık altmış yediyi aştık, seksene kadar önümüz boş diye ifade ettik. üç hedef sizlere anlattım. Bu süre zarfında altmış dört altına inmesin, altmış yedi üstü fiyatlasın. Artık performans bekleyin diye aktarmıştık. Böylelikle o günden beri beklemiş olduğumuz fiyatlara şirket geldi. yüzde yirmi iki prim yaptı. Teknik hedefine ulaşmaya Aselsan'ımız başardı. Şimdi o günden beri ne anlatıyoruz? Tamam bak altmış dört altmış yedi kırılınca hedef gelecekti. Hedef seksendi. E geldi. İşte bundan sonra yeni bir sayfa tekrar lazım. Yani yeni bir süreç, yeni bir kanal oluşturması lazım. Hedef bir sonraki hedefi getiriyor. elli dördün hedefi elli bir elli dört altına inmiyorsan altmış yedi idi. Geldi. altmış yedi kırılana kadar uğraştık. Kırdık. Bu sefer hedef seksendi. seksene geldik. Şimdi seksene açtık açtık. Aşamadıkça burada bir oyun sürebilir. Şimdi seksen aşılamazsa şirket satış yer. Nereye? yetmiş beşlere. yetmiş beş yetmiş beş üç yüze. İşte şirket satış yiyebilir. Trend desteği. Neresi peki orası? İşte elli günlük ortamın bulunduğu yetmiş iki yetmiş üçlü bantlar gibi. Böyle fiyatlar konuşabiliriz. seksen eğer tutundu tutundu açtı açtı aşamazsa burada bir yalpalama başlayabilir gibi gözüküyor. Haberiniz olsun, bunu ifade e, edelim. Bu fiyatların üstünde istikrar sağlaması şart şirketimizin. Ha peki ne olacak seksenli fiyatları açarsak? Rahatlayacak şirket. Tahtanın önü yönü yukarı açılacak. Beklentiler tekrar yukarı çıkacak. Nasıl ki elli dört üstü kapatışı altmış yedi gelir dedik geldi. altmış yedi aşırısa seksen gelecek dedik geldi. Beni yanıltmadı. Tekniğimizi de yanıltmadı. Yatırımcısını da yanıltmadı. Geldi. Şimdi konu bu. seksen aşarsak büyük bir ihtimal ile ben seksenlerin aşılması, yetmiş sekizin altına inmeye, seksenlerin üzerine atıp yerleşen bir Aselsan'ımızı görürsek önümüzdeki süreçte şöyle rahat rahat doksan dört üç yüz doksan beş ila doksan sekiz yüze kadar gideceğimizi düşünmekteyim. Bu sefer oranın hedefi açılacak bilginize.
S D T Uzay Savunma şirketimiz ile devam edelim. Teknik bağında S D T şirketimiz tarafında ise geçen yapmış olduğum yayınlarda da ifade etmiştim. Artık bundan sonraki süreçte yeşil kanal ile göstermiş olduğumuz bölge aşağı kırılmıştır. Normalde biz hep birlikte Kasım ayı süreci boyunca, ondan öncesi süreçte hep burayı yeşil kanal ile biliyorsunuz ki göstermekteydik. Ama bu noktadan artık altına inmeye başladı ve böylelikle artık tutunamaz bir hale geldi. Biz de artık yeşil kanal desteği, artık o desteği köstek olacağını, artık buradaki desteğin dirence dönüşeceğini ve yeni bir güncellemeye giderek bundan sonraki süreçte iki yüz otuz ve iki yüz elli fiyatına değişikliğe gitmeyerek tek konu bundan sonra yine fiyat aynı ama altında kalıyoruz. Biz bugüne kadar hep üstünde kalıyorduk. Hep tutunuyorduk. Buradan dönsün diye anlatıyorduk. Denemediğine göre konu kapandı. S D T tarafındaki kritik bölge aşağı kırıldı. Bundan sonraki süreçte tahta yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortamın hepsinin altında kaldığından, dik düşen band sürekli devam ettiğinden, R S I maalesef tekrar negatife doğru döndüğünden ve elli referansın altında kaldığından dolayı zaten genel negatiflik hep vardı ve bu genel negatifliğin daha da artarak devam edebileceğini maalesef düşündük. Ve bundan sonra dedik ki hep beraber Kasım ayının e, sonu biliyorsunuz ki itibariyle, Aralık ayı itibariyle artık buraya kadar iki yüz otuzun üstünde kapatıp iki yüz elli üzerine atmadıkça artık negatifiz. O günden beri S D T düşmeye ve baskılanmaya da devam ediyor. Bir buçuk ay oldu. Bir buçuk aydan beri ben görüşümü değiştirmiyorum. Hala da şirket geri çekiliyor. E, bu süreçte iki yüz altılı fiyatlara kadar da maalesef geri çekildi. Peki bundan sonraki süreç ne olacak diye düşündüğümüz zaman ise iki yüz otuzun altında kalan ve iki yüz elli üstü fiyatlayamayan S D T gördüğümüz sürece çözülme beklemeye devam edeceğiz. Yani şirketin değişiklik yapması, tepki yapması, tepkiden çıkması ve pozitife dönmeye ihtiyacı var. Bilginize bunlar olacak ki tahta iki yüz elli üstü kapatacak ki evet tekrar değişiyor. Tekrar kırmızı kanal bölgesini pozitife çekerek yeşile çekelim. Ee, o direnç, o köstek tekrar pozitife dönsün. Önümüz açılabilsin. Tekrar toparlanma bekleyebilelim. Ama bunlar olmadan iki yüz otuz yoksa, iki yüz elli yoksa tahtada tam tersine çözülmeye yönelik eğilim beklemek çok daha mantıklı maalesef olacaktır. İşte bir buçuk aydan beri bunu anlatıyorum. Bir buçuk aydan beri de şirket maalesef baskılanmaya ve çözülmeye devam ediyor ve bu mantıkta ilerledikçe de iki yüz otuzun altı kalan iki yüz elli üstü fiyatlayamayan S D T gördükçe de hedef bir demiştik, iki yüz on dört geldi. iki yüz on dördün altı kalması durumunda yüz doksan dokuz var hedef iki. Hedef iki aşağı kırılırsa yüz seksen dört yüz yetmiş altı aralığı var. Hedef üç aşağıdaki fiyatların mümkün olabileceğini bahsetmiştik. Bilginize bunlarda değişiklik yok. Hala aşağı olasılıklar söz konusu S D T tarafında bilginize. Ve Onurtek ile devam edelim. Onurtek şirketimiz tarafında ise görmüş olduğunuz gibi trend desteklerimizin artık altına inme durumu ortaya maalesef çıkıyor. Bu iyi bir haber değil. Ee, şirketin trend desteğinden biz halka arz edildiği süreçten beri hep döndüğünü, şirketin toparladığını ve hep hareketlerini bir şekilde önünü yönünü hep buradan yukarı açtığını gördük. Yani ne demektir bu? Ben buradan geldim döndüm bir performans. Tekrar geri çekildim düştüm tamam ama bak yine buradan döndüm. Yani düşmek sorun değil. Yeter ki dönsün. Bak yine döndü. Çöktü ama bak yine buradan döndü.
Düştü kabul ama bak yine tepki yaptı, yine tutundu. Ama şu anda sorun şu. Yine buraya düşen Onurtek bu sefer tutunamıyor. İşte olay bu sefer böyle başlıyor. Yani hep bizim düştü döndü diye ifade ettiğimiz yerden ya da siz söyleyin bak hep döndüğü yerden dönemese ne olur şimdi bu şirket? Sıkıntı var demektir. Burada bir, bir sıkıntı var, haberiniz olsun. Burada bir e, negatife doğru dönüş var. Bu hoş gözükmüyor. Topladı topladı kendini Onurtek, benden söylemesi, yoksa şirkette yavaş yavaş çözülme eğilimlerinin ortaya çıkabileceğini hep beraber değerlendireceğiz gibi gözüküyor. Bir, çünkü trend kırılımı dikkat çekiyor. yetmiş üç. Bundan sonra artık bu kırılıyor. yetmiş üçün altında kalan, hatta yetmiş üç de kurtarmaz bizi. Eğer şöyle Şubat'a doğru bir on beş günlük bir analiz yapacak olursak, günübirlik değil de ya da haftalık değil de şöyle bir on beş günlük konuşacak eğer olursak en az bizi şöyle bir yetmiş beşler yetmiş yediler kurtaracak. O yüzden ben şöyle bir on beş günlük sizin için bir güncelleme yapayım. yetmiş beş yetmiş yedi lazım. Bunların artık üstünde Şubat'a kadar üstüne atan bir Onurtek lazım. Yeşil puntoyla göstermiş olduğumuz noktayı artık kırmızıya doğru çekiyor çünkü şirketimiz. Bu iyi bir haber değil. Bunu şirketin değiştirmesine ihtiyacımız var. Hani konuştuğumuz konu bu. Yıkıyor çünkü şirket bak artık. Yani hoş değil. Artık kırmızıya çekiyor. Hep döndüğü yerden dönemiyor. Bu bir. yetmiş beş yetmiş yedi. İki. E zaten bir düşen bant vardı sürekli gelen. Bu noktayı aşamayan bir Onurtek zaten vardı. Bu zaten devam ediyordu. Hala devam ediyor. Bu seksenlere denk geliyordu biliyorsunuz ki. Değişikliğe gitmiyorum. Bu iki. Yani zaten şirket negatifti. Bir bizi burası koruyan, kollayan, tutan bir yer vardı. Yani tek kriter. Çünkü yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalamanın altındaydı. R S I desen doğru düzgün toparlanamıyordu. elli referansının altındaydı. E zaten yedi kriter vardı. Bak düşünün. yedi tane kriterin, koşulun altısı negatifti. Geriye bir tane kalıyordu. O da yetmiş üçlerin aman altına inmesin, yetmiş beşlerin üstü fiyatlasındı. O da gitti. Geriye bir şey kalmadı. yetmiş, e, şey, yedi kriterin yedisinde şu anda altında olduğundan bu saatten sonra maalesef şöyle bir güncelleme yapmak durumundayım ben. E, tekniğin gelen görüntüsü olarak yetmiş beş yetmiş yedi altı kalan seksen seksen üç üstü fiyatlayamayan bundan sonra Onurtek gördükçe sanki çözülecekmiş gibi bundan sonra gözüküyor, haberiniz olsun. Bu da ne anlama geliyor? İşte destekle doğru ineceğiz. Yani bundan sonra altta doğru biraz daha hedefler bekleyeceğiz gibi duruyor. Çünkü gitmiyor şirket. Gitmeyen şirketler de geri çekilirler alıcı bulmak için. yetmiş yetmiş bir aralığı hedef bir. Ee, hani altmış dokuz, ben tam fiyatla söyleyeyim, altmış dokuz sekiz yüzün altına inmeyen yetmiş bir üstü tutunan bir Onurtek görmemiz lazım. İlk destek burası. Eğer baktın gördün altmış dokuz sekiz yüz patladı, hedef bir gitti demektir. Bak burası hedef bir. Hedef bir patlarsa aşağı yönlü hedefler gelecektir. Bu sefer altmış altı sekiz yüz, altmış beş sekiz yüz aralığı. Hedef iki. Orası aşağı kırıldı. Hedef üç bu sefer altmış iki sekiz yüz altmış üç. Yani böyle bir aşağı yönlü hedefler silsilesine başlayabiliriz. Haberiniz olsun. Durum bu şekilde bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin.
Oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.